Tavsiye sistemlerinde ne diyor? Gelecekte bir kişi almak isteyeceği bir şeyi e, ben ona nasıl kolaylaştırabilirim? Veya satmak istediğim bir şeyi, daha fazla trend olmasını istediğim bir şeyi nasıl cazip kılabilirim? Bütün bunların hepsi daha önceki davranış setlerinden analiz eden datalarla ortaya çıkıyor. Bu adımlardan sonra bir sonraki adım ise şu. Benden bugüne kadar kişiler ürün aldılar. Benle çeşitli deneyim yaşadılar. Acaba benle yaşadıkları bu deneyimde nasıl bir e, tecrübe ortaya çıktı? Bunun ölçümlenmesi, bu da çok önemli bir veri analitiği kaynağıdır. Buna biz müşteri deneyimi ölçümü ya da Customer Journey Analysis diyoruz. Burada yaptığımız çalışmalarda e, müşterilerimizin ya da pazarda bizi kullanan tüketicilerin kritik noktalarda, ki bunlara biz onlara dokunduğumuz noktalar diyoruz. Servis noktası, web sitesi, e, ürünün satın alırkenki satış temsilcisi ya da ürün bozuk çıktığında irtibata geçtiğiniz kişi, bunların hepsi bu kategoriye girer. E, bu kişilerle temas ettiğinizde nasıl bir deneyim yaşadığınız çok önemli. Bütün bunlar bizi nereye götürüyor? Yani toplamda aslında en önemli noktaya götürüyor ki e, yavaş yavaş müşteri kavramı çağımızda değişmeye başladı. Çünkü eskiden biz müşteriye ne derdik? Benim ürünümü kullanan kişi müşteridir derdik. Artık o kavram değişiyor. En azından benim tezim bu. Ben benim ürünümü kullanan kişiye müşteri demiyorum. Benim ürünümü kullandıktan sonra tekrar satın alan kişiye. İlki user'dı. Şimdi ona müşteri diyorum. Niye? Kullandı, deneyim yaşadı ve tekrar almaya ikna edebildim. Bu kavramın ismi de retention, yani tekrar satın alma motivasyonu. Bunun da karşısında onun bir düşmanı var. O da churn, yani müşterimi kaybediyorum anlamına geliyor. Bu iki köprü arasında, yani tekrar satın alabilme ya da onu kaybetme arasındaki ilişkiyi veriyle kurduğunuz zaman ise şirketlerin ömrünün uzadığını, daha değerlendiğini, gelecekte daha iyi pazarlara girdiğini görüyoruz. Aslında strateji kurgusu derken de tam da bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani gelecekte var olabilmek adına bugünkü şartları en optimize nasıl kullanabilirim? Veriyi bunun için nasıl bir araç haline dönüştürebilirim? Bunu anlayabilmek için aslında çok basit bir data üzerinden ilerlemek mümkün. O yüzden en kolaylarından biri olan Excel üzerinden bu konuyla ilgili bir e, çalışma yapmayı planlıyorum. Tabii e, biz bize olduğumuz için de şey de olabilir. Yani böyle e, dedike olduğunuz noktalarda, soru sormak istediğiniz noktalarda e, lütfen mesaj kısmından soru sormayı ihmal etmeyin. Oradan keyifli bir şekilde akabilir. Şimdi öncelikle tabii data konusundaki deneyimlerinizi, tecrübelerinizin derinliğini bilmiyorum.
E, ama şunu sorayım. Daha önce hiç e, Excel datasını e, C S V uzantısıyla göreniniz oldu mu? Hiçbir veriyi C S V uzantısıyla açmış mıydınız? Öncelikle veriyi tabii kullanabilmek adına veriyi anlamak da çok önemli. Mesela buraya baktığınız zaman elimde bir veri var. Ee, ekran görünüyor diye tahmin ediyorum. Bu veriyi açıyorum ben. Bu veri benim için kıymetli bir veri. Ee, bu veriyi açıyorum. Gördüğünüz gibi verinin içerisinde noktalı virgüllerle ayrılmış bir, bir, bir sürü karışık bilgi var. Bu veriyi okuyabilmekle başlıyor araç kullanımı. Arkasından bunun üzerine detaylı analizlerle güçlenerek devam ediyor. Ben şimdi bu veriyi Excel'de açmak için ne yapıyorum? Evet, şuradan sağ tıklıyorum ve diyorum ki benim datamı Excel'de aç. Genelde dataların Excel'de değil de bu formatta tutulmasının sebebi datanın büyüklüğü. Öteki türlü çok büyük datalarla çalışmak çok kolay olmuyor. Excel'in kabiliyetinden dolayı bu datayı çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi burada açabiliyorsunuz. Ve açtıktan sonra veriyi evet bir Excel dosyasına dönüştürüyorsunuz ve kaydediyorsunuz. Şimdi tabii şey, ben seviye konusunda çok bir fikrim yok. O yüzden belli şeyleri bildiğinizi, belli şeyleri bilmediğinizi kabul ederek ilerleyeceğim. Dediğim gibi takıldığımız bir nokta olursa lütfen bilgi verin, yazın. Çok sevinirim. Ekranda bir data var. Bu data bir telekomünikasyon şirketinin, daha önce gördüğünüz bir data mıdır bilmiyorum. Telekomünikasyon şirketinin müşterileriyle ilgili çeşitli bilgileri içeriyor. Yukarıda bilgiler, aşağıya doğru da datanın detayı var. Şimdi ben bu datayı kopyalıyorum. Bakın Excel kullanımı çok önemlidir. Nasıl araba kullanırken bazı şeyleri refleks haline getirdik. Nasıl motor bisiklet kullanırken refleks haline getirdik. Excel kullanırken de hız bizim için elimizin korkak alışmaması oldukça önemli. Bakın datayı sadece kısa yollara tuşlayarak, e, transkript yaparak veriyi kendi önüme başlık olarak getiriyorum. Buradan datayı anlamaya çalışıyorum. Çünkü veri biliminin ya da data mining'in ya da veri, veri odaklı karar almanın en önemli adımı veriyi anlamaktan geçer. Verimin içerisinde öncelikle bir I D var. Yani bu verimin satırlarını eşsizleştiriyor, uniqueleştiriyor. Eşsizleştirdiği bu satırlardan sonra arka tarafta müşterilerin, telekom müşterilerinin demografik bilgileri var. Bunları da maviyle tanımlayalım. Telekom müşterilerinin neyi var? Demografik bilgileri var. Arkasından çeşitli kullanım bilgileri var. Bu kullanım bilgilerini de buradan buraya kadar işaretleyebilirim. Boşta kalan ise tenür. Yani bizim data analitikçilerin çok kullandığı meşhur bir ifade. Müşterinin bendeki yaşı. üç sene önce geldiyse bende müşterinin yaşı otuz altıdır. otuz altı aydır. Bunu tenür ile ifade ediyoruz. Dikkat edin, burada kullandığı ürünler var. Ne olabilir müşterinin kullandığı ürünler? Telefon kullanıyor olabilir. Birden fazla hattı olabilir. İnternet kullanıyor olabilir. Stream T V kullanıyor olabilir. Exxen gibi ya da Digiturk gibi ya da ee, şey H B O gibi fark etmez. Bunlardan birini kullanıyor olabilir ya da olmayabilir. Sonra benle yaptığı kontratın tipi, ki kontrat aslında ilişkinin gücünü belirler. Genelde dikkat edin, G S M firmaları, tele-, televizyon firmaları, sigorta firmaları sizlerle kontrat yapmak istediklerinde yıllık ya da iki yıllık ya da üç yıllık kontratlar yaparak bunu ucuza getirmeye çalışırlar. Bunun sebebi size ucuza bu hizmeti vermeye çalışırlar. Bunun sebebini birazdan görüyor olacağız. Faturayı nasıl aldığınız ve bugüne kadar ne kadarlık para ödediğinizi gösteren bilgilerden oluşuyor. Tabii bizim için konunun can damarı neresi? Kayıp. Yani ben bu müşteriyi kayıp mı ettim bu deneyimin sonunda, yoksa onu ne yaptım? Elimde tutabildim mi? İşte bu bilgi burada evet ve hayır olarak tutulmuş durumda. Evet ne demek? Bu müşteriye elveda dedim. Hayır ne demek? Bu müşteri elimin altında. Şimdi ben ne yapıyorum? Bu veriyi rahat analiz edebilmek için bir analitikçi olarak evet ve hayır olarak değiştiriyorum. Geliyorum diyorum ki no'ları sıfır yap. Yani bunlar elimde. Bir de yes'leri bir yap. Bunları kaybettim. Bakın bunu hızlı bir şekilde yapı yaptığınız zaman size ne kadarlık, ne kadar güzel bir konfor sağlıyor. Bu arada bir data analitikçi veriyle çalışırken verinin içerisine mutlaka bir analitik I D koyar. Bu analitik I D kendisinin istediği zaman veriyi sortlayıp sortlayamaması konusunda ona yol gösterir. Bu tip projeler bizim uçtan uca veriyi kullanıp içgörü çıkarmamız ve bütün data mining prensiplerini kullanmamız için oldukça keyiflidir. Şimdi datamın genel yapısına bakıyorum. Bakın yedi bin satır. Tabii Excel'i kullanma, e, şeyimden dolayı, e, alışkanlığımdan dolayı biraz ne oluyor? E, burada Excel'i kullanma alışkanlığımdan dolayı verinin içerisinde çok rahat, dikkat edin, dolaşabiliyorum bu şekilde. Bu benim işimi kolaylaştırıyor. Şimdi datanın üstünü, yani kolonlarını ilk önce farklı bir renkte boyayayım. Arkasından da bir filtre koyayım. Filtre koyduktan sonra şunları görüyorum. Kişi citizen, yaşlı mı değil mi? Biriyle beraber mi yaşıyor? Yani eşi var mı? Kendisine bağımlı çocukları var mı? Onun dışında bendeki yaşı nedir? Datalarım bu şekilde kategorize olmuş durumda. Ve en sonunda da benim churn'um var. Yani müşterilerimin ne kadarını kaybettim? Hadi müşterilerin ne kadarını kaybettiğimizi görmeye çalışalım. Buraya tıkladığımda dikkat edin. En altta Excel'in çok değerli bir barı var. Bu bar özet bardır. Dikkat edin, burada yüzde yirmi altı gösteren bir istatistik görüyorsunuz. Demek ki ben yüz müşterimden yirmi altı tanesini kaybetmiş durumdayım. Ama bunu tabii ki buraya bakarak değil, Excel'in istatistik aracı olan Pivot Table'la gerçekleştiriyoruz. Pivot Table'ı yeni bir sheet'te oluşturmak istiyorum diyerek Burada pivot table'ımı oluşturuyorum. Pivot table'ı oluşturduktan sonra içine aradığım, incelemek istediğim bilgiyi koyuyorum. Diyorum ki bana churn oranını ver. Ama toplamı değil tabii ki. Neyini vermesini istiyorum? Ortalamasını vermesini istiyorum. Bakın ortalamayı dök dediğimde bana yüzde yirmi altı olarak döktü. Şimdi bu önemli mi? yüzde yirmi altı büyük mü küçük mü? Bununla çok ilgilenmiyorum. Amacım şu: gittiğini gördüğüm müşterileri doğru tanımlayabilirsem gelecekte gitmesi mümkün olanları engelleyebilirim. Genel çıkış noktam bu. Her yüzde yüz kişiden üçü gidiyormuş. Acaba bu giden kişilerin cinsiyetle bir ilişkisi var mı diye baktığımda cinsiyeti buraya koyuyorum ve şunu görüyorum. Cinsiyetin bu sonuca bir etkisi yokmuş. Sonra bu tabloyu aşağıya kopyaladığımda tablonun bütün karakterleri elime gelmiş oluyor. Şimdi de diyorum ki tamam, cinsiyetin bu işte bilgisi yoksa cinsiyeti geride bırakayım. Acaba kişinin yaş, yaşı etkiler mi? Geliyorum, koyuyorum. Çok ilginç bir bilgi elde ediyorum. Normalde on müşteriden üç tanesi beni terk ederken bu kişi eğer yaşlıysa bu oran yüzde kırk ikiye çıkıyor. Demek ki burada hassas bir nokta var. Bu hassas noktaları birleştirerek en sonuncu son, sonunda uçtan uca ulaştığım o değerli çizgiye ben patern, desen ya da içgörünün analitik e, iz düşümü diyebilirim. Burada dikkat edin, benim için kritik bir başlık yakaladım. Bunu cebime koydum. Şimdi devam ediyorum. Acaba veride başka paternler yakalayabilir miyim? Geliyorum. Partnerinin olup olmamasını inceliyorum. otuz üçe yirmi. Yani yalnız yaşıyorsa ve yaşlıysa churn olma ihtimali daha da artıyor. Bu bilgiyi de e, yakaladım. Devam ediyorum. Bundan sonra e, şeye geliyorum. E, dependencies, yani çocukları var mı? Bu şekilde aşağıya doğru gidebiliriz ama çok da fazla vaktinizi almamak ve aynı konuyu tekrar etmemek için biraz servislere geleyim. Mesela internet servisi. Bunu koyuyorum buraya. İnternet servisi kullanıyor mu? Çok ilginç bir sonuç elde ediyorum. Diyor ki eğer diyor internet servisi yoksa, yani sadece telefon kullanıyorsa seni bırakmıyor diyor. Eğer internet servisi kullanıyorsa ve bu D S L ise yine gitme ihtimali düşük diyor. Ama internet servisi kullanıyorsa ve fiberse senin artık fiberle ilgili teknik yaşadığın problemlerden dolayı mıdır bilmiyorum. Fiberde müşteriyi kaybediyorsun diyor. E peki tamam, bu oranları verdin de bu oranlar acaba significant mı? Yani yeterince gözlem var mı burada? Bunu anlamak için hemen buraya bir count koyuyorum. Count'u koyduktan sonra da virgül koyuyorum. Dikkat edin, toplam yedi bin müşterimin gerçekten de kayda değer oranında yüzde yedi rakamı var. Yani istatistiksel olarak bu anlamlı. Demek ki ben burada çok gizli bir paterni yakaladım. Güzel bir patern yakaladım. Çok iyi, bunu da burada işaretliyorum. Devam ediyorum. Başka hangi başlıklar yakalayabilirim diye. Arkasından biraz daha detaya iniyorum. Diyorum ki hmm, acaba Stream T V teknolojik destek kontrat tipine bakayım mesela. Kontrat tipine göre müşterinin kaybı değişiyor mu? Gerçekten bu da enteresan bir sonuç veriyor bana. Beklendik bir sonuç ama bu kadar net bir beklendik sonuç beklemiyorduk. Yani aylık abone şeklinde olan müşterilerimin ikisinden birini kaybederken iki yıllık anlaştığım müşterileri neredeyse hiç kaybetmiyorum. Sadece ceza maddesinden dolayı değil, artık orada ne kadar güzel bir anlaşma önerdiysem o anlaşma karşı tarafı bende tutuyor. Değiştirme kaygısını ortadan kaldırıyor. Bu da benim için güzel bir patern oldu. Şimdi ne yapıyorum? Bütün burada tespit ettiğim başlıkları birleştiriyorum ve ortaya bir Voltran çıkarmayı hedefliyorum. Tam manasıyla bir patern çıkarmayı hedefliyorum. Geliyorum, diyorum ki sevgili senior'ım. Evet, gel bakalım. Senior'ı koydum buraya. Senior'sın ama ikinci paternimi nereden yakaladım? A D S L'den. Geliyorum, internet servisimi altına koyuyorum. Böylece ne oluyor? Senior olan ve olmayan, internet servisi kullanan ve kullanmayan, bunları tespit edip bakın ikisinin kesişiminde yüzde kırk yedilik değerli bir alt patern buluyorum. Bana yetiyor mu? Yetmiyor. Hemen üzerine kontratı giydiriyorum. Çünkü kontratta da bir patern buldum. Buradan çıkacağımız yer çok enteresan. Bakın kontrattan da bir patern buldum. Bunu aşağıya koydum. Şimdi iniyorum. Dikkat edin. Burada elli sekizlik bir orana geldim. elli sekizlik bir oran. Şimdi bunun neye karşılık geldiğini hep beraber konuşuyor olacağız. Öncelikle burada e, Age of Average of Churn'ü tekrar alıp count'unu burada belirleyelim. Acaba anlamlı bir alt kitle mi var gerçekten yoksa değil mi? Bu arada biz bu yaptığımızı şu anda Python'dan, programlamadan, makine öğrenmesinden Excel'le elimizle rol çalıyoruz. Elimizle rol çalıyoruz. Paternleri keşfederek. Birinci paternim ne? yüzde elli sekiz, altı yüz kişi var. yedi binin yüzde onu. Hem değerli bir kitle hem geniş bir kitle. Önemli bir paterni yakaladım ben burada. Kim bu paternler? Aylık kontratı olan, senior olan ve fiber optik kullanan kişiler. Peki bu listede en avantajlı kitle hangisi? Tabii ki istatistik olarak da anlamlı olması gerekiyor.
iki yıllık kontratı olan yetmiş bir fena bir rakam değildir. Yani yüzde üç artı eksi hata payıyla yetmiş bir kişide maksimum yüzde beşe yüzde yediye çıkar. Çok fazla sizi yanıltmaz. Geliyorum şu paterni yakalıyorum. Diyor ki sen diyor, sen diyor ee, bir kere iki yıllık kontrat yaparsan churn oranın çok düşüyor diyor. Ama bu churn oranı hepsinde düşüyor. Ee, benim genel olarak fiber optikle ilgili başımın ağrıdığını düşünürsek bundan kaçabilirim. Nereye yönlendirebilirim? Genelde A D S L'de çok fazla problem yaşamadığımı görebiliriz. Bakın şurada yüzde sekizlik bir oran. Her ne kadar fiber optikte yüzde üçlük bir oranda olsa interneti kullanmayanlarda da sıfır. Bütün bunların hepsi oldukça düşük bir neye karşılık geliyor? Ben de kay- kayıp müşteri oranına karşılık geliyor. Şimdi arka tarafta ben bu paterni büyük veride öğrendim. Peki gerçek hayatta bunu nasıl kullanacağım? Şöyle kullanacağım. Geliyorum buraya. İlk önce ikonlarıma olayı biraz daha keyifli kılalım. Şurada bir tane bilgisayar, computer bakalım. Geliyor mu? Ne burada? P C diyelim. Evet, bir tane P C burada. Insert diyelim. Güzel bir bilgisayar gelsin. Şurada people diyelim. Man diyelim. Evet. Ya da woman diyelim. Konunun prezentasyonu da önemli ya. Evet. Ayşe teyzemi de aldım buraya. Hemen geliyorum bu tarafa. Bir kişi daha alalım. Bu da evet benim call center'ın başındaki ya da bayideki e, işte Nilgün olsun. E, burada da Ayşe teyze var. Ayşe teyze geliyor ve diyor ki Nilgün'e, sevgili Nilgün, ben evime internet bağlatmak istiyorum. Güzel, bağlatalım. Çok güzel, hoş geldiniz. Bizim hizmet kalitemizi biliyorsunuz zaten. Hatta suyu ikram ediyor. Her şey çok güzel. Benim torunum geldiği zaman internete bağlanıyor. E, buradan çe- çeşitli oyunlar oynuyor. E, arkadaşlarıyla chat yapıyor. E, ama e, ben de internet olmadığı zaman sıkılıyor vesaire. Peki size internet verelim. E, ne al, nasıl bir internet istersiniz? Benim çocuğum fiberden bahsetti diyor. Bakın fiberden bahsetti diyor. Peki diyor e, ne kadar fiyatları? Aylık e, yüz dolar diyelim. Örnek olarak söylüyorum bunu. yüz dolar fiber optik almayı isteyen bir Ayşe teyzemiz var. Ayşe teyze de yaklaşık olarak yetmiş sekiz yaşında, geçen hafta doğum gününü torunlarıyla kutlamış. Senaryo buyken bilgisayar tam register yapacakken burada ne yapıyor? Alert veriyor. Diyor ki sakın.
Neden? Çünkü ben arkada senin bu register etmek istediğin müşteri profilinin paternini inceledim. Bu senin müşterinin profilin var ya, bu müşteri profilinin ömrü, yani biz buna lifetime diyoruz. Lifetime value, lifetime. Bunun ömrü maksimum altı ay. altı ay sonra Ayşe teyze gidecek. Neden? Kopacak, bağlanamayacaksın, arkasından e, yüklemesini yapamayacak, modemde problem var. Kök nedeni bilmiyorum ama bir sonuç var, onu biliyorum. Ömrü altı ay bu müşterinin bu şartlar altında. Peki ne yapıyor? Bir kontra offer yapıyor. Diyor ki eğer bu seniorsa ve fiber kullanıyorsa sen ona ne yap? A D S L öner. D S L öner. Harika. Aylık kontratı iki yıllık öner. Sonra de ki teyzeciğim de bu çok güzel ama ben sana iki yıllık kontratla yüz dolara alacağın şeyin, bakmayın A D S L'in de en yüksek teknolojisinden size veriyorum. Size bunu otuz üç dolara veriyor olacağım diyor. Peki otuz üç dolara bunu aldığı zaman lifetime value'su e, ne kadara çıkıyor? Şimdi lifetime value churn de şöyle hesaplanır. elli sekizi nasıl hesapladım ben? Şöyle hesapladım. E, bir yılı bir yılı e, normal şartlarda şey e, iki müşteriden birini kaybediyorum ya. Bu gerçekten sıkıntılı bir oran. E, churn oranının değişik hesaplanma yöntemleri var. Bunu altı ay olarak kabul edersek yüzde elli sekiz de beni terk eden müşteriyi, yüzde üç ila beş arasında beni terk eden müşterinin ömrü otuz aya kadar çıkıyor. Muhtemelen Ayşe teyzeden daha yüksek bir ömrü olacak. Bizle beraber muhtemelen ömrünün sonuna kadar devam edecek Ayşe teyze. Burada ortaya çıkan bir enteresan şey var, sonuç var. Lifetime value diye bir sonuç ortaya çıkıyor. Nedir lifetime value? Müşterinin ömür boyu bize olan, evet, kattığı değer. Bakın birinde altı yüz, birinde doksan dokuz dolara müşteriyi dahil ediyoruz. Diyeceksiniz ki burada müşteriyi uzun süre tutuyorum. Önemli değil. Çünkü lifetime value'daki bu fark, buradaki bu deneyim, bu fark şirketin değerlemesine de etki ediyor. Büyük olasılıkla bu süreç esnasında burada daha fazla sıkıntılar yaşayarak daha çabuk kaybetme ihtimaliniz var. Bir de müşterinin kontrat yenilemesinde karlılık oranında da ciddi bir artış var. Ben otomatik olarak bu müşteriden daha düşük bir hizmet, ürün sağlayarak daha yüksek bir fiyat elde etmiş oldum. Nasıl yaptım bunu? Yapay zekayla. Aslında bu kurduğumuz sistemin ismi normal yapay zeka. Yani çevresindeki bilgileri, Ayşe teyzeden aldığı bilgileri algılayan, sonra kafasındaki algoritmadan geçiren, bunlar paternler. Biz buna makine öğrenmesi diyoruz. Arkasından elde ettiği bilgilere göre bir aksiyon alan, yani bir offer teklif eden sisteme yapay zeka diyoruz. Bugün Tesla'yı kullanırken de böyle. Etrafındaki bilgileri algılıyor. Ya sağa dönüyor ya devam ediyor ya duruyor.
Ya, ya da Siri aynı şekilde bir şey söylüyorsunuz, size cevap veriyor, fıkra anlatıyor, değil mi? E, tabii geldiğimiz noktada yapay zekanın generatif A I'ya doğru evrilmesi bambaşka başlıklar oluşturuyor. O ayrı konu. Oraya da değinebilirim isterseniz ama başka bir zamanın konusu. Ama şöyle bir spoiler vereyim. O yapay zekanın generatif versiyonu şunu yapıyor. Eğer Ayşe teyze bu görüşmeye torunuyla gelseydi, onun sana senaryosunu verebiliyor. Çünkü o generatif. Alternatif senaryolardan bilgi üretiyor. Onun dediğim gibi e, konusu başka. Ama burada uçtan uca ne elde etmiş olduk? Ben Excel'i dataları doğru anlamak için kullanabilirim. Bu datalardan paternler keşfedebilirim. Keşfettiğim paternlerden yola çıkarak bir kurgu, bir strateji oluşturabilirim ve bu stratejiyle işlerimi otomasyona dökebilirim. Otomasyona dökebilirim. Sadece üç tane dokunuş yaptık. Bu veride başka hangi dokunuşları yapabilirdik? Yapabileceğimiz çok fazla konu var. Geliyorum buraya. Örneğin yaptığı harcamalar. Bu harcamalardan yola çıkarak da churn'ü tahmin edebilirim. Ya da kişinin ömrü. Ne kadar süredir benimle beraber, oradan da kişinin churn'ünü tahmin edebilirim. Bütün bu çalışmalar benim için önemli geri bildirimler sağlıyor. Şimdi bir data analitikçi olarak bilmemiz gereken şeyleri sınıflarsak, eskiden mutlaka bilinmesi gerekenlerle bilseniz iyi olur dediklerimiz arasında bir denge vardı. Bugün artık e, ikisi arasında şöyle bir fark oluştu. E, mutlaka bilinmesi gerekenler çok arttı. Bunların içine Power B I'yi koyuyoruz. Eskiden bilsek de olur diyorduk, artık demiyoruz. Bunların içine Python'ı koyuyoruz. Kodlama artık e, o kadar hızlı kodlama bilme ihtiyacı gelişiyor ki artık kodlama bilmeseniz de olur seviyesine gelmeye başladı. Buna no code diyoruz ama bu yanlış anlaşılma olmasın. No code'u en iyi kullanacaklar kodlamayı bilenler olacak. No code'u, yani bu şu: otonom bir aracı, arabaya bindiniz, köprüde gidiyorsunuz. Köprüde arabanın direksiyonunun kim bırakabilir? En iyi şoför bırakır. Hiç arabaya binmemiş bir kişi direksiyonu köprüde bırakabilir mi? Bırakamaz. Aynen teknolojik gelişmelerde bunun gibi. Hatta o insanlar iyice aradaki fark açılmaya başlanıyor. Yani kodu bilen, kullanmayı bilen, neden kullanacağını bilen kişiler yarın öbür gün kodlama olmadan yapay zeka geliştirebilecekler. O yüzden bu kefede artmaya başladı. Excel'in advanced kullanımını buraya koyuyoruz.
S Q L'in veriyi kaynağından alıp işleme kısmını buraya koyuyoruz. Ee, Power B I'nin görselleştirme, hatta bulut teknolojileriyle iletişim kurup oluşturulmuş yapay zeka modellerini görselleştirmeyi buraya koyuyoruz. Ve tabii ki Python gibi kodlama dillerini de buraya koyuyoruz. Bunların hepsini birleştirerek harika bir content yaratabiliriz. Ee, bunlar çok mu zor? İşin ilginç tarafı bu kadar havalı, bu kadar e, böyle uçan kaçan şeyler anlatmış olmakla beraber bu normların oluşturulması için işi bilen bazı insanların yönlendirmesiyle e, altı ay, sekiz aylık dedike, yani e, gerçekten istediğinizi bileceksiniz. Çok da fazla öyle kendinizi yıpratmanıza gerek yok. Planlı bir şekilde çalışacaksınız. Bu noktalara ulaşmak veya en azından en önemli adımı atmak mümkün. Bu adımı attığınızda ise e, etrafınızdaki, ben her zaman şunu söylüyorum. E, bir şekilde birlikte çalışabildiğim kişiler etrafındaki on kişiden e, en az yedi sekizinden daha iyi Excel, en az yedi sekizinden daha iyi kodlama ve data e, çözümleme yetkinliğine sahip oluyorlar. Hemen de fark ediliyorlar. Çok şey anlatabilirim. Gerçekten konunun ucu açık ama tadında da bırakmak istiyorum. Bir de non-stop gitti. Yani benim de işte düştüğü zaman böyle durmadan e, konuşuyorum. E, teşekkür ediyorum.